Merhaba kızlar.
Merhaba.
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 Bugün hazırladığımız materyalleri kontrol edeceğiz. Birlikte değerlendireceğiz.
Olur.
Yazım yanlışı, fazla eksik bir yer varsa herkes görüşünü bildirsin. Ona göre düzeltelim.
Tamam.
Tamam.
Hangisini açayım ilk?
Olur. Ne?
Hangisini açayım ilk?
Fark etmez. Afişlerden devam ederiz onu. İlk afişimiz bu şekilde.
Bence sorun yok. Yani
Bence de güzel olmuş.
Aynen, bu çok mantıklı bir şey.
Bence de sorun yok. Zaten hoca da kontrol etti. O da bir şey demedi buna.
Aynen.
Bu da ikinci afiş.
Bunu düzenledim ama bilmiyorum yani başka bir yerinde sorun var mı?
Bu yazıyı ortalamamız gerekiyordu.
Yok bence.
Tamam.
Düzelttik zaten. O sola sola yaslıydı. Düzelttik zaten onu. Bence çok güzel.
Aynen.
Aynen.
Bence de gayet iyi.
Evet, bence de.
Ben o kısmı kaçırmışım çünkü nereyi ortalayacağımızı pek anlamadım. Sadece eğitim yazısını ortaladım.
Zaten
Evet evet oydu zaten.
Alttakiler değil, değil mi? Ha, tamam.
Yok.
Yok değil. Bağımlılığın altına gelecek dedi eğitim hatta. Bu şekilde sanırım.
Valla ortalayınca böyle, <laughs> böyle oldu.
Güzel olmuş bence.
Ya bence olmuş ya. İlk başta biraz daha soldaydı. Şimdi ortalanmış.
Aynen öyle.
Evet, aynen.
Sunuma geçelim şimdi.
Bunu slide şeklinde mi yapayım yoksa böyle kalsın mı?
Fark etmez. Ama slide şeklinde yaparsan daha iyi görürüz sanki. Ben de küçük görünüyor.
Ups. İsmi yanlış olan var mı?
Hayır.
Nuru falan. Nurlu ismi olan.
Yok. Doğru.
Yok galiba. Geçiyorum.
Hedefler.
Bunlarda sorun yoktu.
Aynen.
Hızlı mı gidiyor? Hoca burasına uzun dedi ama burada nasıl kısaltabiliriz hiç fikrim yok.
Evet, buraya uzun demişti hoca kızlar.
Slaytı, slaytı bölsek olur mu? Hani uzunluğu biraz daha gidermek için.
Bir sonraki
Çünkü burada çıkarılacak bir gereksiz bir şey yok.
Evet ya, ben de oraya şey yaptım.
Bence
Son
ya bence şu bu maddeler dışında amonyak, naftalin, arsenik gibi ma- maddeler bulunmaktadır demişiz ya, onu çıkartabiliriz bence. Zaten üç önemli yazmışız.
Aynen.
şey var. Bir sonraki bir
Ben de onu diyecektim.
Değil mi?
kısmından tekrar bahsediyoruz. Orayı çıkartabiliriz. Tam hatırlamıyorum ama sonraki slaytta bir daha anlatıyoruz bir kısmı.
tamam.
Geçer misin Safiye bir sonrakine?
Bence son kısmı da çıkartabiliriz.
Bağımlılığı olan. Bir, de, bir daha sonraki. Sigara bağımlılığı olan.
Bu değil mi?
Geçtin herhalde. Bir öncekiydi.
Aynen.
Sigara bağımlılığı diye bir şey vardı sanırım.
Ha tamam. Pardon.
Aynen burada. Bakın burada şey demişiz tekrar. Nikotin tıpkı alkol gibi falan diye böyle. Onu sigarada da anlatmışız, sigara bağımlılığında da anlatmışız.
O zaman sigarada çıkalım onu. Çıkaralım onu.
Ee, hoca hani sekiz e, satırdan
Aynen.
Bence de çıkaralım.
fazla olmasın demişti. O kısmı çıkarırsak kaç satır oluyor?
Nereye çıkartıyoruz?
Bak sigara bağımlılığı Safiye, sigara
Bence son dört satırı full silelim.
Hı?
bağımlılığı e, şeyine başlığına gider misin? Bak yanlış yere gittim biraz önce. Bundan sonraki. Hı. Bak burada diyor ki nikotin tıpkı alkol, amfetamin, kokain gibi diye e, başlayan cümle var ya. O cümle de de tekrar etmişiz.
Hı hı. O zaman buradan silelim.
Sigarada tekrar bence aynen.
Ama bence burada daha iyi açıklamışız.
Burası mı oluyor?
Burada olması gereken yer burası zaten. Hani orada sadece örnek verilmiş. Burada nikotin, karbondioksit ve katranı açıklamışız net olarak. Bence öbür taraftan silelim, silinmesi gerekiyorsa eğer bir yerden.
O zaman öbür taraftan sen. Çünkü o aynı şeyi bir daha.
Ama hoca dedi ki bu slide kalabalık dedi.
O slayttan da diğer mad- diğer şey demişiz ya, bence orayı silelim.
Aynen.
Hani son dört satırdaki cümlelerden kısaltma yapalım bence.
Kevser ama hoca dedi ki o slide çok kalabalık dedi. Oradan çıkartmamız gerekiyor yani bence.
Ya ben tekrar ettiğimiz için söyledim bunu ama istediğimiz yerden çıkartabiliriz. Yani burada kalabilir, öbüründen de çıkartabiliriz. Öbüründe de e, Gülşen'in dediği gibi mantık bozuluyor. Nikotin çıkarınca karbon monoksitle katran kalıyor sadece mesela.
Evet.
Evet ya ona kalırsa hepsi önemli. Hani hiçbirini çıkartmak istemiyoruz ama hoca dediği için söyledim.
Bence bak
O zaman şey yapabiliriz.
Söyleyeyim mi?
E, söyle Gülşen, sen söyle.
Sesin gitti Kevser, duymadım. Ben şey diyorum, hani nikotin, karbondioksit, kart, e, katran kalsın. Onun altındaki bu maddeler dışında olan cümleyi çıkartalım. Orası çok önemli değil gibi duruyor.
Bir sonrakinde de
Aynen, zaten bir tane
Aynen.
bahsediyoruz. Aynen, gerek yok. Onu da silelim, şeyi de silebiliriz.
biz bir tane bir tane resim koymuştuk.
Bence de öyle yapalım. Aynen onları çıkaralım bence.
Hepsini çıkarma kız, alttaki kalsın.
Burası değil mi?
Kevser zaten bir zaten bir tane resimde sigaranın içerisindekini e, içerisindekileri göstermemiş miydik?
Aynen.
Evet, bundan sonra.
Aynen, bir sonrakinde gösterdik zaten.
Evet evet.
Onlar vardı yani. Aynen, bunun çıkarması daha mantıklı olur. E, git.
Evet, içinde olan maddeleri gösteren bir fotoğraf bulmuştum ben.
Aynen. İşte bu.
Aynen bu.
Şimdi daha iyi oldu.
Tamam, uzun bir. Yine biraz uzun gibi ama bence iyi.
Sekiz bence. Sekiz satır gibi.
Aynen.
İyi şu.
O zaman geçiyorum burayı.
Bence daha çıkarmamız gereken bir şey yok yani.
Evet ya, hepsi gerekli bilgiler.
Anlamı yok artık bir yerini çıkarınca.
Kızlar birinizden arkadan bir ses geliyor.
Evet.
Kimden geliyor? Çok bayağı duyuluyor da hani o yüzden dedim yanlış anladım.
Evet. <laughs>
Kevser'den sonra Allah büyüktür diye bir ses geldi de.
<laughs>
Onu biliyorum.
Aynen.
O yüzden dedim.
Ben de evet dedim ona.
Neyse devam edelim.
Tamam, devam edelim hadi.
Galiba benden geliyor.
Burada da nereden aldığımızı yazacağız. Ama bunu sonra bakarım ben.
Aynen, kaynak ekleyin dedi hoca, kaynakça. Mesela Yeşilay'dan bulduysanız o yılla birlikte ke- köşeye ekleyin dedi.
Ben ama sonra bakayım.
Evet.
Şimdi uzun süre nerede
Bunu ekleyelim bunu.
Tamam.
Burası zaten.
Başka uzun neler var?
Zaten tam sekiz madde, satır değil. Ee,
Burası iyi. Burası ne kadar?
Oradan bir satır çıkar, en azından bir satır falan çıkartamaz mıydık? On satır oluyor çünkü.
Burası fazla biraz.
Hatta on bir.
bu mu fazla? Hangisi fazla?
Hayır, az önceki.
Bu.
Hayır, üst, onun bir
Evet.
Hayır ya,
önceki.
Ondan önceki.
bir
Bu.
sekiz maddeden oluşuyor dediğimiz. Ha şu.
Aslında sekiz satır olmuyor.
Ben nereye çıkardım?
Birinci satır, birinci madde üç satır neredeyse.
Aynen.
Şeyi çıkar, çıkarırsak azalır bence. Sigaranın zararı anne karnında başlar cümlesini çıkarsak ne kadar kısalır?
Büyük çoğunluğu aslında gitmiş olur. Ha yo.
Sekiz buçuk oldu ya, bence sıkıntı yok. <laughs>
Bence de.
Tamam.
Tamam. Aynen, sorun olmaz artık.
Bunu cümleyi düzelterek de kısaltabiliriz aslında. Cümle biraz uzun.
Aynen, ben de onu diyecektim.
Bence de gelsene bir geri. Bence şey diyebiliriz. Annenin sigara kullanması bebekte zeka geriliğine neden olabilir.
Aynen, bence de öyle daha net olur.
Aynen.
Tüh. <laughs> O kadar da <laughs> şey yaptık aslında.
Olabilir desek.
Ya beş harfin hesabı da yapılmaz bence.
Aynen.
Evet, olabilir desek oluyor.
Evet.
Ne desek? Olur desek mesela diğer maddelerde olur yazmış.
Olabilir.
Tamam.
Olabilir desek.
Aynen, olur yazılım.
Direkt olur yazsın.
Ama çok kesin bir cümle olmadı mı? Her sigara içen annenin bebeği de zeka geriliği de şey değil yani.
Aynen.
Zekasında
Aynen.
Olabilir diyelim.
sıkıntı yok.
Olabilir.
Olabilir.
Aynen.
Tam sığdı.
Hatta diğerlerini de mi olabilir diye düzeltsek acaba? Böyle olur deyince kesin olur gibi olmuş.
Aynen. Sanki burası uzayacak. Ha yok.
Sonuncu, sonuncuyu ellemezseniz bir şey olmaz.
Aynen.
Tamam.
Buraya gelmişken röportajı da dinleyelim.
Ay. Evet. En başa git.
Merhaba, öncelikle röportajımızı
Ses geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor.
kabul ettiler.
Geliyor. Geliyor.
Sizi tanımak istiyorum. Kısaca kendinizden bahseder misiniz?
E, merhaba, ben Ferdi Zengin. E, kırk beş yaşındayım. E, esnafım, esnaflık yapıyorum.
Ee, sigaraya kaç yaşında başladınız?
Sigarayı on sekiz on dokuz yaşında başladım.
Ee, peki sigaraya başlarken kimler karşı çıktı?
E, annem karşı çıktı, babam karşı çıktı. Kısacası e, ailem hepsi de karşı çıktı.
Peki sigarayı bırakmayı düşündünüz mü hiç?
Düşündüm. Çok düşündüm. Hatta birkaç kere denedim. Düşünmüyorum.
Sigaranın zararlarını gördünüz mü?
Sigaranın zararlarını e, daha sonra gördüm. Yani e, şu an daha önce mesela spor yapıyorum. Şu an benim ikinci katta, ikinci katta merdivenle çıkanda nefes nefese kalıyorum.
Hmm. Ee, zararlı olduğunu bildiğiniz halde neden içiyorsunuz?
E, çevremde çok kişi içiyordu. İlk önceden özenti duyduk işte. Daha sonra da bırakamadık yani.
Hmm. Peki başka zararlı alışkanlıklarınız var mı?
Buradan başka e, kötü bir alışkanlığım yok.
Peki sigara içtiğiniz için pişman mısınız?
Çok pişmanım.
Gençlere tavsiyeleriniz var mı?
Gençlere tavsiyem sakın o e, hevese kapılıp kapılıp içmesinler. Daha sonra bırakamazlar. Kötü bir şeydir içmek.
Hmm. Tamam, teşekkür ederiz Fethi Bey. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
İyi.
Bence gayet güzel olmuş. Ellerine sağlık Rabia.
Bence de.
Bence de.
Teşekkür ederim.
Emeğini sağlık.
Ellerine sağlık Rabia.
Güzel olmuş. Eline sağlık.
Teşekkürler kızlar.
Burada
Sanırım burası da biraz fazla.
evet.
Bunun neresini kısabiliriz?
Cümleleri toparlayabiliriz sadece yani. Ama
Aynen, son cümleyi toparlayabiliriz.
Aynen, bana da son cümle <laughs> çarptı.
Üç de uzun sanırım.
Bana da üç gözüme çarptı.
Ee, bir şey söyleyeceğim. İkinci maddede öncelikle tütün tarımı sırasında kullanılan pestisit diyor. Öncelikle diye belirtmesine gerek var mı?
Bence yok. Evet. Onu silelim.
Bence de yok.
Çok da bir şey fark etmedi.
Ama değişen bir şey olmadı.
Olsun.
Üçüncü madde çok uzun gözüküyor.
evet, çok uzun.
Sigara yapımında kullanılan kağıt.
Aynen en uzun.
Sadece kağıt için. Sigara yapımında kullanılan kağıt için binlerce ağaç kesiliyor.
Bir dakika.
Karton.
Hmm.
Şey desek, kağıt ve karton desek.
Aynen.
Olur.
Çok bir şey fark etmiyor. Değil.
Şu an dokuz gözüküyor. bir, iki. Şu an dokuz satır gözüküyor.
Dokuz.
Ve üç dört kelime daha silsek yeterli.
Nereden sizce?
Hmm, ülkemizde demesek de orman yangınlarının genelini mi desek?
Evet evet. Bence de.
Çok mu kapsamlı?
Ya da anlatan kişi ekler bence ülkemizde diye söyler.
Ne yapıyorum şimdi?
Ülkemizde meydan.
Yangınlarının yarısına.
Ülkemizdeyi siliyoruz.
Bir de cümlede bozukluk var, yarısına olacak.
Hmm, aynen.
Direkt o, o orman yangınlarını
Rabia bende dondu.
Bende de dondu.
Bende de sesi kesik kesik geliyor.
Onun hani o yarısını da silsek.
Hmm, düzeldi.
Şu an sesim geliyor mu net?
Heh, şimdi gel.
Evet geliyor, tekrar eder misin?
Geldi.
Ya.
E, dedim ki şeydir, orman yangınlarına direkt yazsak.
Aynen, meydana gelen de olmasa olmayabilir.
Orman yangınlarının yarısına. Olur.
Bayağı tasarruf ettik burada.
Bence madem kısalttık şey diyelim. Orman yangınlarının büyük bir kısmına. Eğer bir satır uzamıyorsa büyük bir kısmına olsun.
Ama uzar.
Uzar, uzar.
Aynen uzar.
Ve sigara izmaritleri sebep oluyor.
Kalsın böyle.
Sigara izmaritleri aynen.
Şimdi bu yarısına da çok kesin oldu ya, o yüzden söylüyorum. Hoca demesin hani nerede kanıt diye.
Hmm. Belki de vardır kanıtları, makalelerden alındı sonuçta.
Ya mesela ondan bir önceki maddede kuşlar ölüyormuş. Mesela ben bunu ilk defa duydum. Ve bir milyon kuş az da değil yani bence. Hani öyle sorgulayacak olsa hepsini sorgular.
Ben
Aynen. Sorun olmaz mı ya bence?
aman.
Kızlar.
Tamam mıyız?
Tamamız bence.
Tamam. Bence tamamdır.
Kaldı.
Sekiz satır oldu zaten.
Aynen.
Burası böyle.
Bayağı bir sadeleştirdik yani daha fazla yapamayız.
Şimdi bir tane geliyor. Bundan sonra o da çok uzun gözüküyor.
Bu.
Zaten sonrası sade, sadece bu kaldı diye tahmin ediyorum. Evet.
Evet, on iki satır. Oo.
on iki satır.
Bunu ikiye mi bölsek? Bunu bölersek hiçbir anlamı kalmayacak şimdi.
Ee, en fazla kaç tane slide olabiliyor? Öyle bir şey var mı yani?
En fazla.
yirmi ile yirmi
yirmi yirmi beş dakikayı sığdırmak istediğin kadar yapabiliyorsun.
Yo, olabilir.
O zaman e, üç ve dördü direkt yeni slide aktar.
Bence de bölelim ya.
Aynen.
Aynen.
Ay yok, yanlış yere şimdi. Aa. Niye böyle yaptın şimdi?
Large yazdım. Ha, tamam. Oldu şimdi.
Aynen. Şimdi daha iyi oldu.
Geçiyorum o zaman burayı.
Geçelim.
Burada video var.
Herkes izledi mi bu videoyu?
Evet.
Evet.
O zaman geçeyim mi?
Olur, geçelim.
Ben e, slaytta e, videoları açamıyorum. Sizde de öyle oluyor mu? Ses
Bende de öyle.
Bir tek orijinalinde açılıyor.
kaydını bir
Onu büyük ihtimalle sonradan tekrardan siz ekleyip öyle açılıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Burası da on bir satır.
Aynen burası da uzun.
Ama bunlar madde madde ki zaten acı.
Yan yana yazalım mı maddeleri?
Aynen.
Şu şekilde.
Bence gerek yok ya. Hocanın bahsettiği şey böyle kalabalık olması değil mi? Burası alt alta zaten
Şu an bende gözükmüyor.
Evet doğru. Bence kalabalık olması.
Yüklenme.
Gözükmüyor mu?
gözüküyor.
Gülşen.
Efendim?
Gözüküyor mu şu an?
Gözüküyor mu?
Evet evet şimdi oldu. Evet evet şimdi geldi.
Tamam. Sizce? Bence gerek yok ama siz değiştirelim diyorsan
Bence de gerek yok ya. Kalabalıklık açısından ya.
Bence de gerek yok. Kalabalık değil ki.
Aynen bunları toplasan zaten hepsi tek satır anca ediyor.
aynen.
Geçiyorum.
Kalsın o zaman.
Geçelim.
Yazım yanlış yok değil mi? Ben baktım ama siz de bakın yine.
Yazım yanlışı yok da transdermal ilk satır neden kalın yazılmıştı, diğerleri şey?
Bilmiyorum. Onu fark etmemiştim.
Onu ayrıntı yapacağımız için koyu yazmıştım ben.
Ha. Ben hiç fark etmemiştim de Gülşen ama.
Hmm.
Ben fark ettim de en çok o kullanılıyor diye hatırlayalım diye öyle yaptık sanmıştım.
O zaman ne yapayım? Öyle kalsın mı?
Yo, böyle
Fark etmez. Aynen böyle iyi.
Tamam.
bence de böyle iyi.
Geçiyorum.
Geçelim. Ee, bu da iyi. Yan etkilerini silebiliriz isterseniz ama genel olarak da
Bence iyi ya.
Değişen bir şey olmayacak zaten. Bence iyi.
tamamdır.
Bu şeyi yapabiliriz ama ortalama sekiz haftalık tedavi var ya, onu şuraya alabiliriz. Belki.
Hı, olabilir. Alalım oraya kısalsın.
Evet ben.
Böyle daha kalabalık gözüküyor.
Aynen ne on satır oldu.
Aynen.
Evet, niye böyle? Şey mi? Hmm, sanırım şeyi büyüdü. Kelimenin boyutu.
Bilmem. Evet.
Evet, yaklaştı biraz.
Bak e, sil kanki. Sil. Tekrardan yerleştirsen. E, şimdi otuz oldu ya. E, hepsini komple al. otuzu yirmi yediye düşür. Tamam.
İyi mi bu?
Hı, İyi.
Oldu.
Aynen.
yirmi sekiz yap.
Tamam.
Ne oldu şimdi?
Değişen bir şey olmadı.
Küçüldü.
Aynen küçüldü.
Yine dokuz satır oldu ama.
Aynen. Neyse. Kalsın böyle.
Geçiyorum.
Geçelim.
Bakalım.
Videoyu açayım.
Bu videoyu da izledik hepimiz.
Aynen.
Aynen.
Değil mi? İzledik değil mi?
En
Evet,
Evet, evet.
sevdiğim video.
Hı, tamam. Bence de çok iyi oldu bu.
Ne yapıyorum?
Geçelim diğerine.
Tamam. Bu var.
Bu bence bu yeterli zaten. Daha fazla
Aynen bu iyi.
Burada video var bizim.
Safiye ekran büyümüyor mu?
Video. Ay video.
Ekran büyümüyor mu? Bunu da izlemeyelim.
Bunu da izledik evet.
Bu şey. Neydi? Ha, evet bizim video. Bitiyor.
Bunların hepsini ama bloğa yüklersin Safiye ek olarak.
Bu sunum nasıl yüklenecek bilmiyorum ama bir bakmam lazım.
Hı, bilmiyorum. Onu ben de bilemiyorum.
Sunumu yükleyecek miyiz yoksa sadece videoları mı?
Hoca hepsini demedi mi?
Hoca hepsini dedi.
Aynen hepsinde. Ama sunumu niye yükleyelim? Belki e, şey dosya şeklinde getiriliyor ya, öyle mi yapıp yükleyeceğiz? Bu şekilde nasıl yükleyeceğiz?
Bence atıyorum eğitimimizin afişi, işte videolar diye hani öyle ekleyebilir sanki. Yani klasör haline getirmektense.
Aynen. Slide'ı orada hazırlıyormuşuz gibi yani sunumu.
Hmm, anladım. Tamam, öyle ekleriz o zaman. Başka bir şey kaldı mı incelemediğimiz?
Yok bence.
Kalmadı.
Tamam.
Bence de yok. Hepsini inceledik tek tek.
Aynen videoları izlemedik sadece.
Onları ek olarak yükler Safiye. Onun dışında bir şey yok bugünlük.
Aynen.
Hiç kimse de sıkıntı yok değil mi? Bunların hepsini onaylıyoruz. Değiştirmek
Evet.
Evet, evet.
istediğiniz bir yer yok.
Evet, güzel oldu.
Evet, onaylıyoruz.
Tamam.
Onaylandı.
Tamam o zaman bugünlük toplantımızı bitirebiliriz.